Senaryolar üzerine konuşuyoruz. Yani on üç Haziran'da meclis işte bizim ekrana getirdiğimiz grafikler gibi olsa ne olur? Oradan nasıl bir Türkiye çıkar? Bu ne bir temennidir. Yani ne ben illa böyle bir e, meclis olsun isteğimizin yansımasıdır.
Hadi Can anlatırken heyecandan dilin damağına tutuluyor.
Ne de başka bir şeydir, ne de anket sonucudur bu. Yani o yayınladıklarımız anket sonucu da değil. İkinize de ait anket sonuçları değil.
Özellikle istediğin senaryolar olunca.
Evet, şimdi iki senaryomuz kaldı. Ee, hemen getirelim ekrana. Bu senaryoda şimdi elli ile başlamıştık AK Parti'de ya. kırk beş yaptık, kırk yaptık. kırkın altına düştüğünü varsayıyoruz bu senaryoda. Yüzde otuz sekize mesela gerilediğini varsayıyoruz. Ve C H P'nin de müthiş bir çıkış yaptığını, yüzde otuz beşi bulduğunu varsayıyoruz.
Olacak olan da bu zaten.
M H P'nin de baraja, şey, barajı aşamadığını varsayıyoruz. Şimdi böyle bir meclis nasıl olur?
Yok, M H P de açacak.
Bir kere çok e, akıllıca hazırlanmış senaryolar. Ben de belirteyim bir kere. Bunların hep senaryo. Ne anket sonucu, ne araştırma sonucu.
Evet.
Bunlar böyle olsa ne olur senaryoları. Fakat boşuna üzülüyorsunuz çünkü maalesef bazı seyircilerimiz...
Ki hata yapmış olmamız da muhtemeldir.
Hayır, hata yok.
E, yadırganmaması gerekir çünkü biz işin uzmanı değiliz.
Çok güzel senaryolar ayrıca.
Az çok e, ilgilendiğimiz için yaptık.
Çok güzel hazırlanmış senaryolar.
Evet.
Bakın şu bir ders senaryosu gibi. Mesela bu bir siyaset dersinde ortaya konabilecek bir tablodur.
Evet. Okutulması lazım.
Niye biliyor musunuz? Bakın partilerden birisi otuz sekiz, birisi otuz beş aldığı halde üç puan, sadece üç puan fazla alan tek başına iktidara gelebiliyor şeklinde bir sonuç gösteriyor, ortaya koyuyor.
Hı hı.
Dengesiz bir şey yani.
Bunu ortaya koyması bakımından bile seçim sisteminin çok hoş, enteresan, bak böylesi de var diye dikkat çekici bir senaryo.
Hı hı.
Yani senaryo adı üstünde, bakın bir de üstünde yazıyor. İzleyicilerimize söylüyorum.
Seçim senaryosu dokuz.
Üstünde seçim senaryosu yazıyor.
Peki, buradan nasıl bir Türkiye çıkar Hakan Bey?
Anket falan değil yani. Yani işte tabii şimdi böyle bir sonuç olası olmadığı için açıkçası e, ama pardon.
<laughs> Siz de deminden beri güzel güzel anlattınız anlattınız.
Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Bu bir ders. Bakın iki bin ikide bu yaşandı. iki bin ikide, iki bin iki seçimlerinde A K P yüzde otuz dört aldı, C H P yirmi aldı. Açık farklı A K P tek başına iktidara geldi. Yani aradaki fark on dört puandı. Bu şunu gösteriyor. Arkadaş diyor, aradaki fark üç puan da olsa iki parti barajı geçtiği an oyu fazla olan tek başına açık ara iktidara geliyor.
Sistem ne kadar hatalı yani.
Evet. Bu bunun dersi anlamında söyledim. Çok hoş bir senaryo diye.
Peki.
Yoksa yani böyle bir tablo, ibretlik bir senaryo, bir de yazık bir senaryodur bu.
İbretlik bir senaryo yani. Hı hı.
Şimdi birbirine yakın oy almışlar.
Peki buradan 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 yeni anayasa olsa olsa AK Parti ile C H P'nin birlikte uzlaşmasıyla çıkar.
Birisi tek başına iktidara geliyor.
Başka türlü çıkmaz değil mi?
E, tabii ki yani yok, aksi takdirde ayıp olur yani. Birbirine yakın oyları var. Birisi tek başına iktidara gelmiş. Bu şeye benziyor yani. O peti peti, karamela sepeti. Aşağı yukarı şey.
Yani buradan e, bağımsızları alıp referanduma gitme opsiyonu da yok burada AK Parti'nin.
üç yüz otuzun yine altında kalıyor çünkü.
E yani tabii üç yüz otuzu da bulamıyor. Tabii.
Bağımsızları yanına da alsa. E, her halükarda C H P ile uzlaştın, uzlaştın, uzlaşamadın yeni anayasa yok, unut.
Tabii. Tabii. Tabii.
Bu senaryoya M
Doğru.
Başkanlık zaten çıkmaz öyle bir e, tablodan.
H P'yi eklerseniz gerçek senaryo o olur işte.
Faruk Bey?
Ya böyle bir senaryo yaşanmaz. <laughs> Yani e, Hakan Bey konuşurken ben ne
Olmaz mı diyorsun?
Neden olmaz yani?
ben ne söyleyeyim diye düşündüm ama bir karşılık bulamadım.
Hı?
Böyle bir şey olmaz. E, sanmıyorum.
Yani mesela
<laughs> Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum açıkçası.
yani şunu mu diyorsunuz? C H P bu kadar oyunu yükseltmiş olamaz, AK Parti de bu kadar düşmüş olamaz mı diyorsunuz?
Tabii tabii kesinlikle.
Peki varsayalım ki böyle bir meclis oldu.
Hayır. Şöyle demiş oluyoruz Gökmen Beyciğim.
Hı hı.
O kadar yanılıyor olamayız demek istiyoruz.
Peki varsayalım ki o kadar yanıldınız.
Tabii evet. Hı hı.
Buradan o zaman ne çıkar? Sizin iş yerlerinizin kapanması çıkar bir.
Tabii.
Bravo. Harika bir yorum.
Tabii kesinlikle.
Son arada, endi arada kilit vurmamız gerekir pazartesi sabahı.
Daha da bir sürü kamuoyu şirketine.
Aynen öyle. Evet.
Peki şimdi burada bir de M H P'yi baraj üstüne çıkaralım. Bir ona bakalım. M H P de e, buna yaklaşık değerlerin iktidar ve ana muhalefetçi e, sahip olunduğu bir mecliste baraj üstü kalırsa, mesela yüzde on beş oy alırsa.
Bence en doğrusu bu olur.
Şimdi bunları da konuşmak lazım. Yani M H P yüzde on üç, on dört, on beş belki de böyle bir...
Vallahi bunu kim hazırlamış helal olsun. iki yüz yetmiş altıyı da tutturmuyor ha C H P ile M H P'ye.
Tabii tabii bağımsızları alması lazım.
Evet.
Üç kişi dört kişiyle kaçırıyor, dikkat edin.
Evet. Böyle bir durumda AK Parti iki yüz elli yedi, C H P yüz doksan üç, M H P altmış dokuz.
Beş kişiyle kaçırıyor.
Buradan koalisyon ihtimali var mı?
Ben onuncu senaryoyu destekliyorum.
C H P, M H P yok. Zaten bir hükümet kurma görevi ilk partiye evet e, verilecek.
E beş kişi eksik kalıyor yani.
Böyle bir Türkiye nasıl bir Türkiye olur?
Şimdi burada hükümeti kurma görevini önce A K P'nin genel başkanına verecektir
Süper olur, süper.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı. O koalisyon ortağı arayacak iki yüz yetmiş altıyı geçemediği için.
Hı hı.
Bana göre bulamaz. Bu durumda görevi iade ediyor. Ya da kuruyor hükümetini, kabineyi, potansiyel
Hı hı.
Dışarıdan destek.
kabineyi güven oyuna sunuyor. iki yüz yetmiş altıyı bulamadığı için otomatikman düşüyor. Bu, bu durumda dönüyor ikinci partinin genel başkanına veriyor Cumhurbaşkanı hükümet kurma görevini. Ee, inan o kadar ilginç hazırlamış ki bu senaryoları. E şimdi ikinci parti Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı dönüyor kendine iki yüz yetmiş altıyı tutturacak bir matematik arıyor.
Bağımsıza.
M H P de el vermiyor. yüz doksan üç, yetmiş daha deseniz iki yüz altmış üç yani iki yüz altmış iki. beş kişi eksik kalıyor. Bu durumda bir Güneş Motel olayı ihtimali tekrar
<laughs>
Hocam şimdi
aranır.
Aynen.
şimdi izleyicimin gönderdiği şeyi okuyordum ama bunu yirmi altı dakika önce göndermiş. Güneş Otel sendromu yaşar tekrar. A K P'den sol kökenler yerine gidebilir. Herkes kendine göre yer bulur.
Bu senaryoya mı diyor?
Bu yirmi altı dakika önce geldiğine göre o zaman yayınladığımız bir e, senaryo.
E doğru söylüyor. Yani öyle olur. Ya böyle akıllı mesajlar gelince yani ne kadar güzel oluyor değil mi?
Faruk Bey?
Yani bu e, ilk ihtimali e, şöyle değerlendirmek lazım. Bence AK Parti bağımsızlarla beraber bir arayış içerisine girer. E, öncelikle gireceği e, süreç bu olabilir.
Daha önce on birler senaryosu vardı.
E, bu eğer e, olmazsa, gerçekleşmezse C H P, M H P e, ve B D P'nin bir araya geldiği.
O da olabilir. Aynı hikaye yani.
Yani AK Parti ve diğerleri veya bugünlerde nasıl e, ifadeler kullanıyoruz? AK Parti e, sempatizanı, oy vereni ve karşısındakiler, AK Parti karşıtı olanlar. E, şimdi böyle bir sonuç ortaya çıkabilir. M H P, B D P ile e, aynı koalisyon içerisinde yer alır mı? E, tabii bu tamamen e, o süreçte yaşanacak e, olaylarla mümkün. Ama AK Parti'nin aldığı ilk yenilgi olması dolayısıyla e, bu e, uzun süreli bir meclis olmaz.
Gider.
Eğer kurulsa bile AK Parti bağımsızlarla bir araya gelip böyle bir meclis aritmetiğini oluşturup iktidar olsa bile e, bu uzun sürmez.
Hmm.
Aşağı yukarı altı yedi aylık belki bir süreçtir.
Hmm.
Belki daha da azdır. Belki bir senedir. Bilemiyorum. E, ya da yani ihtimal dahilinde söylüyorum.
Kurmaz gibi de geliyor ya bana.
E, veya C H P, M H P bağımsızlar bir araya gelip kurursa bile yine e, aynı şekilde çok uzun istikrarlı bir süreç olmaz. Ama AK Parti'nin ilk yenilgisiyle beraber süreç AK Parti'nin trend kaybetmesini sağlar ve e, artık yeni liderleri bu tablo Türkiye'de ortaya çıkartacaktır.
Ha, bu sefer de A K P'de kurultay olur diyor Faruk Bey.
İnşallah öyle olur.
Yani AK Parti'nin içerisinde zaten başbakan tek başına iktidar olamazsan bırakırım dedi.
Hakan Bey, C H P'de en ufak bir olumsuzlukta hemen kurultayı getirdiniz. M H P'de hemen kurultayı getirdiniz. AK Parti'yi görünce getirmiyorsunuz kurultayı.
Ama şöyle zaten başbakan, başbakan şöyle, başbakan tek başına iktidar olamazsa istifa edeceğini söyledi zaten.
Tam tersi getirdim. Bak o... Hı.
Bu bir şey, iddialı bir söylem ve bunu yapar başbakan.
Söz söz.
Ee, yapmaz, yapar.
Yapar mı Faruk Bey?
Bana göre yapar. E, çünkü bütün seçmenini kaybedebilir. Çok dik duran ve e, söylemleriyle sürekli eşdeğer e, hareket alanını belirleyen bir siyasi liderin,
E ya bırakmazsa çevresi, yapma etme
Sürekli çelişen demek
yok
Sayın Genel
istedin herhalde. Dilin
yok ben diğer
Başkanım falan.
sürçtü.
partilerdeki gibi bir olayın olacağını sanmıyorum. Yerine başkasını e, bırakabilir ama o dışarıdan yönetmeye çalışır.
One minute deyip Amerikan askerlerine dua eden adam.
E, ve e, AK Parti'nin içerisinden çıkan liderlerin e, ayrışmasıyla beraber AK Parti süreci inişe geçer. Bu arada AK Parti'yi üstlenebilecek ve diğer e, işte sağ seçmen üzerinde etki yaratabilecek Türkiye'nin yeni liderleri çıkar piyasaya ve onlar da artık önümüzdeki dönemin e, iddialı e,
Peki.
NATO'nun ne işi var deyip de
noktasına gelmiş olurlar diye düşünüyorum.
Yahu biz hiç bu kadar zor, bu kadar böyle e, Sağdan, soldan, farklı
tabii NATO gitmeli demeyenler gelir inşallah.
Size de yav dedirttiler yani Gökmen Bey.
kesimlerden bu kadar tepki gelecek bir yayın olacağını tahmin etmemiştik. Bunların hangisi olur bunu bilmek mümkün değil. Tekrar ediyoruz. Bu yayınladıklarımızın hiçbiri burada ağırladığımız kamuoyu araştırmacılarının kendi iddia ettiği sonuçlar değil, kendi şirketlerinin sonuçları değil. Bunlar tümüyle bizim üzerinde düşündüğümüz böyle bir senaryo çıkarsa nasıl bir Türkiye çıkar
Sizin sonuçlarınız.
İçinizden geçenlerden birisi ama.
ee, programıydı bu sadece. Çok teşekkür ediyoruz Faruk Açar katıldığınız için.
Özellikle de birinci senaryo.
Hakan Bayrak çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Kim bilir daha seçime kadar e, ne gelişmeler olacak, neler yaşanacak e, bakalım göreceğiz. E, ayrıca yeni anketleriniz açıklanacak ki bu açıklananlar anket değildi. Tekrar tekrar hatırlatayım. E, Twitter'da e, çok azınızın sorusunu şey yapabildim, yöneltebildim ama baş edemedim, çok yağdı. Evet, Haberaktif burada sona eriyor. Birazdan ana haber bülteni izleyebileceksiniz. Hoşçakalın.